Başka adamların karılarını baştan çıkaran çok adam gördüm ama benim gibisini görmedim. Bunu böbürlenmek için söylemiyorum. Sadece bir istatistik bilgisi olarak veriyorum. Sayılar konuşuyor beyler. Sayılar konuşuyor. İçinizde bu çok zevkli ama zaman zaman tehlikeli oyun oynamak isteyenler varsa kalem kağıt çıkarıp not alsınlar. Lütfen kendilerini korumak isteyen evli kadınlar da aynı şeyi yapabilir. Ama içlerinde herhangi biri göze kestirilmiş avsa boşuna gayret. Uyguladığım yöntem hiç şaşmaz. Yüzde yüz başarıya ulaşır. Bunun için üç koşul gereklidir. Sabır, sabır, gene sabır. Beklemek için gerekli gücü ve direnci olmayanlara bisiklete binmelerini salık veririm. Ya da yüzme sporuyla ilgilenmelerini. Kadın avcılığı size göre bir uğraş değil. Tekrar ediyorum. Bir adamın karısına göz koydunuz mu ondan uzak duracaksınız. Mümkün olduğu kadar uzak. Onunla ilgilenmeyeceksiniz. Gerekirse varlığından bile haberiniz yokmuş gibi davranacaksınız. Kadını elde edeceğiz sonunda. Ama kocası yoluyla. Şimdi gösterme yoluyla ders yöntemi uygulayacağım. Bu hafta bir kadına deliler gibi vuruldum. Sırılsıklam. Aşığım gene. Birkaç dakika sonra kocasıyla birlikte bu bahçeden geçeceğini düşündükçe yüreğim küt küt atıyor. Benliğimin her zerresiyle onu kucaklamak, bağrıma basmak için çıldırıyorum. Ama gerçek bir usta nasıl çalışır? Şimdi gözlerinizle göreceksiniz. Soğuk davranacağım. Soğuk, ilgisiz, buz gibi. Gözümün bebeği ve muhterem zevci yaklaşıyorlar.